Arkadaşlar selamünaleyküm. Saat 11'de bakın Kuba Bluebird motor için geldim. Bu arkadaş hemen iş yerinden ayrıldığında motorunun marş basmadığını söyledi. Bunda muhtemel arıza dedik ki seleyi açtık. Bakın burada beynimiz var. CDI ateşleme beyni. Bu şu elimde gördüğünüz bunun kendi beyni. Bunda yakma oluyor. Yani bu kendini bozduğu için ne yapıyoruz? Buna başka bir şey de olmuyor. Bakın burada mavi beyin var. Limitsiz, akü destekli. Bunu kullanarak bu motoru çalıştırdık arkadaşlar. Yani zaten önerilen beyin de bu. Başka türlü beyin Bluebird için mümkün değil, uyumlu değil. Alıp denemeyin. Kesinlikle motorunuz çalışmayacaktır. Bu yüzden beyin arızanız varsa bakın böyle CDI ateşleme beyni alın. Mavi beyin akü destekli. Bu sizin işinizi görecektir. Bunun dışında bu Bluebird'lerde kronik sorunlar var. Bununla alakalı ben bilgilendirme videosu da çekeceğim sizlere. Gerçekten sorunlar çıkarıyor bu motor. Bu motoru ben aslında daha önce bakım yapmıştım. Hani bakımlı olduğu halde bu motor krank kesti önce. Ondan sonra krankı, silindiri, pistonu falanı filanı yeniden toplandı. Bakın bugün de bu arıza beyin arızasını verdi. Bayağı şehirden de uzak. Burası Kundu bölgesi, oteller bölgesi. Daha Antalya'nın bir ucu. Yani bu arkadaş mağdur olmasın diye bakın ben servis aracımla geldim. Motora müdahale ettim. Şu anda motorumuz çalışıyor. Çalıştır istersen bir motor bakayım. Çalıştıralım bakalım. Bakın gördüğünüz gibi motorumuzda şu an bir problem görünmüyor. Bu az önce geldiğimde bu motorda marşa bile basamıyorduk yani. Gıy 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 hiçbir şey yoktu. Kuba Bluebird arkadaşlar. Bu motorun adını iyi ezberleyin bakın. Evet görüyorsunuz. Motorumuz da daha yani yeni. Kaç kilometrede şu an motor?
3800'lü falan.
Daha 3800'dü değil mi? Krank kesti, bilmem ne kesti.
Bir sürü sorun var.
Ha, bir sürü sorun. Çok sorun yaşadın değil mi?
Bayağı sorun var.
Yani. Neyse bu motoru şehirden uzak bir yerde halletmiş olduk. İnşallah evine kadar sorunsuz gider. Hani bu şekilde de bir sorun olmaz inşallah diyorum.
Anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Yani arkadaşa yardımcı olmaya çalıştım. Motorumuzu da çalıştırdık zaten. Sıkıntı olmaz inşallah diyorum. Sorularınız olursa sorular kısmında sorabilirsiniz. Yanıtlarım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Antalya içi bakım mobil servisin devam ediyor. Saat 12 şu anda. 12'de bu motor için ta Kundu bölgesine geldim. Bunu hallettik, çalıştırdık. Arkadaş gecenin bir vakti buradan çıkacak. Daha Varsak bölgesine gidecek. Evi orada. Ne yapsın? Adam işten çıktı. Hani eğer motoru çalıştıramasaydık aracımla arkadaşı kendi evine kadar götürecektim ben. Hani motoru burada bırakacaktık. Ama şu an motorumuz çalıştı. Sorunumuz, sıkıntımız yok. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.